Hoş geldiniz.
Çiçeklerimiz olur mu?
Tamam yavrum. Tamam.
Rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah.
Amin. Kabri nur olsun.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان.
Maalesef bundan 28 yıl önce karanlık güçlerin tetiklemesiyle, kirli ellerle başkanımız katledilmiştir ve bizden ayrılmıştır.
إن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
28 yıldır bu kabir ziyareti Gümüşhane Barosu adına olağan bir hale bürünmüş.
قالوا طائركم معكم.
Bu sene de gelip kabrinin başında rahmetli başkanımızı ziyaret ettik. Yasin-i Şerif okuduk. Bu vesileyle hem başkanımıza hem de burada bulunan tüm merhumlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine sabırlar diliyoruz.
Abimi aramızdan ayrıldığında henüz 14 yaşındaydım. 14 yaşına kadar insan abi kardeş ilişkisi nasıl olur diye anlatsınız deseniz, hani bir babanın ötesinde, işte bir amcanın ötesinde çok farklı duygular vardı. Vefatının üzerinden 28 yıl geçmesine rağmen hala aramızdaki diyalogların, şakalaşmaların bugün hatırlanıyor olabilmesinin tek nedeni onun daha çok abi kardeş ilişkisi, baba oğul ilişkisi gibi bizlerle konuşması, bizlerle anlayış içerisinde olması farklı bir şey. Annemle birlikte köyde hani tarlamızı topluyorduk. Yani ekin zamanıydı zaten Temmuz'un şeyinde. Küçük olduğum için o anda ilk önce annemin hani koşarak yanıma geldiğini gördüm. Ağlamaklı bir şekilde ne oldu anne diye sorduğumda abini vurmuşlar demişti. İşte apar topar diğer büyük abim geldi işte bizi Gümüşhane'ye kendisinin işte şehit edildiği merkeze götürdü. Yani o benim için yani 25 Temmuz hani abimin vurulduğu tarih olarak değil, nasıl anlatabilirim bilmiyorum bu duyguyu ama bana göre yani şahsi düşünceme göre hukukun, adaletin, adalete olan inancın ortadan kaldırılmak istendiği bir tarih. Çünkü benim için abim 24-25 Temmuz'da vefat etmedi veya öldürülmedi. Zaten insan hani unutulunca ölüyor diyorlar. Biz 28 yıl boyunca unutmadığımıza göre abimiz ölmedi. Biz hala onu sıcak içimizde yaşıyoruz.
إن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Taştan. Burada bir şey
Bir şey olmaz.